Tarihe altın harflerle yazılmış bazı sözler vardır. Bunlardan biri de hepimizin ezbere bildiği son derece anlamlı, son derece manidar bir söz ve tüm Türkiye'nin kurtuluşuna vesile olan bir söz. Ya istiklal ya ölüm diyerek bundan yüz bir yıl önce sevgili seyirciler, Sivas'ta, Sivas Kongresi'nde alınan kararlarda mandacılığı tamamen reddeden bir yapıyla Sivas Kongresi bu tarihlerde yapıldı. Yani yüz bir yıl önce aslında Türkiye'nin, genç Türkiye'nin temelleri atılırken mandacılığı kabul etmediğini ve Mustafa Kemal Atatürk'ün çizdiği yolda ya istiklale gideceğiz ya da ölüm diyen bir düşünceyle yola çıkıldı ve onun üzerinde alınan kararlar doğrultusunda bugünkü Türkiye Cumhuriyeti neşv-ü nema buldu. Bugün evet Beylikdüzü'ndeyiz. Beylikdüzü Belediyesi ve elbette ki tüm yurtta hem Sivas Kongresi'nin yüz birinci yıl dönümü hem de aynı zamanda Beylikdüzü Sivaslılar Derneği'nin bundan dokuz yıl önce aldığı kararlar çerçevesinde bugünü yani dört Eylül'ü hem Sivas Kongresi'nin yıl dönümü hem de Sivaslılar Günü olarak kutlama kararı aldılar. Kararın hayırlı olmasını diliyoruz ve hem e, Sivas e, Kongresi hem de Sivaslılar Günü ile ilgili yapılacak olan etkinlikleri birazdan LONCA MEDYA kameralarında hep birlikte röportajlar yapacağız, çekimler yapacağız. O zaman buyurunuz.
dört Eylül'ü anmak ve bugünü taçlandırmak adına ilk defa Dünya Sivaslılar Günü'nü iki bin on bir yılında Beylikdüzü'nde o dönemki ilk başkanımız Sayın Yusuf Uzun Başkanımızla, daha sonra Beylikdüzü Belediye Başkanımız ve şu anda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu Başkanımızla ve şu anda da Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Murat Çalık Başkanımızla bugüne kadar gerçekleştirdik. Her ne kadar sıfır beş sıfır sekiz tak-, takvim gününü plaka ile denk getirerek kutlamak isteyen arkadaşlarımız oldu ise de Bu konuda emeklerimizi görerek konuya sahip çıkan Sivas Valimiz Sayın Salih Ayhan ve Sivas Belediye Başkanımız Sayın Hilmi Bilgin Beyler sıfır beş sıfır sekiz tarihini Kardeşlik Günü ve Kardeşlik Festivali olarak kutlamışlar ve gerekli hassasiyeti göstermişlerdir. Kendilerine buradan selam ediyoruz. Bugün İstanbul'da dolaşırken birçok köprü üstü, üst geçit ve billboardlarda boy boy dört Eylül Kongresi'nin afişlerini görerek gurur duyduğumu da ifade etmek istiyorum. Ve Sayın Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na da buradan selamlarımızı ve teşekkürlerimizi sunuyorum. Gönül istiyor ki dört Eylül Sivas Kongresi ülkemizin dört bir yanında anılsın ve anlatılsın. İnsanlar yaptıkları şeylerle, bıraktıkları eserlerle anılıyor. Bu bağlamda her ne kadar kendisi Trabzonlu olsa da bir yanı Sivaslı olan belediye başkanımız Sayın Mehmet Murat Çalık Başkanımız desteklerini bizden esirgemiyor. Beylikdüzü'ndeki Sivaslıların belediyemizden ve başkanımızdan beklentileri yüksektir. Sayın Başkanım, diyoruz ki dört Eylül'ü anlatan, dört Eylül ruhunu yaşatan ve rahmetli Halit Tuna adını da yaşatacak kalıcı eserler Beylikdüzü'müze çok yakışır. Sivas Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı şehirdir ve Dünya Sivaslılar Günü dört Eylül'dür. Sağlık ve huzur dolu günler diler. Katılımlarınız için dernek yönetimim adına teşekkür ederim.
Bugün burada sizlerle beraber olmak beni umutlandırdı. Dayanışmaya hiçbir zaman olmadığı kadar ihtiyacımız olan bir ortamda birbirimize uzak dursak da, uzaktan sarılmaya çalışsak da şu günleri bir arada kutlamak, bir arada bulunmak bana umut veriyor. Bugün dört Eylül'de milletimizin kurtuluşunda en önemli rollerden birini oynayan Sivas Kongresi'nin yüz birinci yıl dönümünde sizlerle hem bir dayanışma hem de bir kenetlenme hikayesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorum ki bütün Türkiye'nin ve tüm dünyanın ihtiyaç olduğu ruh bu. Sivas Kongresi'nden bahsederken bize okulda gösterilen bir fotoğraf vardı. Hepiniz hatırlarsınız. Az önce Sayın Kaymakamımla sohbet ederken o fotoğraf karesinde anne tarafından herhalde değil mi Sayın Kaymakamım? Bir büyükleri olduğunu söyledi, dedesi olduğunu söyledi. Herhalde anne tarafından onu muhakkak Sayın Kaymakamım onunla ilgili bilgilendirmeyi yapacaktır. Mustafa Kemal Atatürk ve Sivas Kongresi'nde bir araya geldiği fikir önderleri yan yana gelmiş ve kararlılıkla o kameraya bakmışlardır. Tarih yazacaklarından da emin bir şekilde bakmışlardır. O fotoğrafta birbirinin aynısı olmayan, kendini öyle olmak zorunda da hissetmeyen ama bir amaç uğruna bir araya gelmiş insanlar objektife baktılar. Kimilerinin Türkiye'nin benzemezleri zannettikleri renklerin uyumuyla tarihin akışını değiştirdiler. Dayanışma ve azimle ördükleri yol bağımsız bir Türkiye Cumhuriyeti'ne ulaşmıştır. Bugün de yan yana oturan dostlarımızla birlikte aramızda mesafeler olsa da yüzümüzdeki maskelerden mimiklerimizi göremiyor olsak da bu mimikleri engelleyen maskelerimizle yeni normale alışmaya çalışıyoruz. Covid on dokuz salgınından bugünden yarına kurtulamayacağımız gerçeğini hepimiz biliyoruz. Bir aşı ya da bir ilaç bulunmadan hayatlarımıza eskisi gibi devam edemeyeceğimiz gerçeği de ortada. Ancak böylesi keskin ve zorlu değişimlerin yaşandığı her dönemde olduğu gibi bir araya gelmek, dayanışma içerisinde olmak ve ortak azmi yaşatmak zorundayız. dört Eylül ruhu bugün verdiğimiz mücadelede de bizlere ilham olmak zorundadır. Beylikdüzü Sivaslılar Derneği gibi yardımlaşma kurumlarının sadece olağanüstü durumlarda görevi yoktur. İstanbul gibi hala göç almaya devam eden bir mega kent, böyle bir kurumun, böyle müesseselerin anlamı çok büyüktür. Ben üniversite yıllarındayken, bundan tabii yüz yıl öncesinden bahsetmiyorum, bin dokuz yüz doksan yedi. Üniversiteyi bitirdiğim yıl İstanbul'un nüfusu dokuz milyondu. Bugün on altı milyonları on yedi milyona yaklaşan nüfusu konuşuyoruz.
Dünya kentlerinde göremeyeceğimiz bir nüfus artışıyla, göçle karşı karşıyayız. İnsanlarımız doğup büyüdüğü, kendini ait hissettiği ve hani Sivas gibi muazzam bir tarihi kentten İstanbul'a geliyorlar. Haliyle evlerinde hissetmeleri gerekiyor. Ve kendilerini evlerinde hissedecekleri kurumlar arıyorlar. Biz yerel yöneticiler olarak onların dertlerini dinlemeye ve sorunlarını çözmeye gayret ediyoruz. Ama sivil topluma da bu anlamda çok önemli roller düşüyor. Az önce başkanımız söyledi. Sivas'a, Sivaslı'ya en güzeli yakışır tabii Beylikdüzü'nde. Biz en güzelini yapacağımızın sinyalini de zaten başkanımla konuşmuştuk. Ben hazırım başkanım. Ben hazırım. İşte bu yüzden Sivaslılar Derneği olarak bu gibi kurumların İstanbul'un yarınına çok önemli hamleler yapabilirler. Bu vesileyle hem derneğe hem de hep beraber aylardır süren mücadelemizde bizlerle ortak olan dört Eylül ruhunu yaşatan herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Türkiye'mizde, İstanbul'umuzda, Beylikdüzü'müzde bize ait olan her rengi aynı fotoğrafa taşıdığımız zaman inanın en güzel fotoğraf karesini vereceğiz burada olduğu gibi. Hepimize görev düşüyor. Hepimizin bu ruhu sürdürmesi gerekiyor. Ruhumuzun daraldığı bu günlerde Beylikdüzü'nde tazelenerek bu süreçten çıkmak istiyoruz. Bir araya gelince hem nefes almak hem nefes vermek istiyoruz. Bu günleri hep birlikte aşacağız biliyorum. Dert dört Eylül'den biliyorum. Dünya Sivaslılar Günü'nden biliyorum. Hepinizi de saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Sivaslılar Günü'nün yanında rahmetli Aşık Veysel'in, rahmetli Başkan Muhsin Yazıcıoğlu'nun da çeşitli etkinliklerle anılması Sivas'ın Beylikdüzü'nde ne kadar çok sevildiğinin, ne kadar çok özlendiğinin, ne kadar önemli bir yer tuttuğunun da göstergesi. Bu bakımdan ben emeği geçen herkese, başta Sayın Belediye Başkanımıza, Dernek Başkanımıza Eyüp Günay Bey'e çok teşekkür ediyorum bir Sivaslı olarak.
Bugün aynı zamanda Sivas Kongresi'nin de yıl dönümü. Bu nedenle Cumhuriyeti kuran, bugünlere ulaştıran, bizlere armağan eden, başta Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere bütün şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Değerli dostlarım, Sivas Kongresi'nde karara bağlanan ve aslında Cumhuriyete de temel teşkil eden manda ve himaye kabul edilemez düsturunun çok güçlü bir şekilde gündeme geldiği günlerden geçiyoruz. Suriye'den Doğu Akdeniz'e, Libya'dan Azerbaycan'a, oradan Irak'a kadar birbirinden çok farklı coğrafyalarda, farklı gibi görünen ama aslında hepsinin tek bir cephe teşkil ettiği büyük sınamalara, tehditlere ve saldırılara maruz kalıyoruz. Büyük ihanetlere tanıklık ediyoruz. Tarih adeta tekerrür ediyor. Yunanistan yine piyon rolünde. Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri gibi bazı Arap aşiretleri yine ihanet içerisindeler. Emperyalist Batı'nın bu coğrafyayı yeniden şekillendirmek, yönetmek, kontrol etmek, bir takım muhteris aile ve gruplara iktidar vererek ülkelerinin kaynaklarını talan etme siyaseti çöküyor. Türkiye haklı mücadelesinde direndikçe coğrafyamızdaki emperyalistlerin planları, hesapları yerle bir oluyor. Çünkü artık değerli dostlarım, başkalarının güvenlik ve çıkarlarına göre pozisyon alma, başkalarının cephesi olma, başkalarının kanat ülkesi olma dönemi bitti. Yakın tarihimiz boyunca on yıllarca haysiyetimizi ve onurumuzu hiçe sayan sözde müttefiklerimiz A B D ve Avrupa ülkeleri artık Türkiye ile ilişkilerinde Sivas Kongresi'ndeki ruhu gözetmek zorundalar. Bizimle ilişki kurarken bir sömürge ülkesiyle ilişki kurar gibi değil, özgür ve eşit bir ülke olarak bizim de haklarımızın gözetildiği, bizim de çıkarlarımızın korunduğu eşit ilişkiler geliştirmek zorundalar.
Artık eski tehditleri, baskıları, hileli yöntemleri işe yaramayacak. Değerli dostlarım, bugün geldiğimiz noktada, bu iklim, iklimde kendimize inanmak, Türkiye'ye inanmak, bu kutlu mücadelesinde Türkiye'nin yanında durmak, ona güç vermek, tıpkı yüz yıl öncesinde olduğu gibi Cumhuriyeti kuran öncülerle birlikte, Mustafa Kemal'le birlikte Sivas Lisesi'nin ahşap sıralarında yan yana oturmak demektir. Ve bu, bu ülkede yaşayan bütün vatandaşlar için bir vatan ve namus borcudur. Bu duygu ve düşüncelerle bugün bizleri burada toplayan başta Sayın Dernek Başkanımıza ve emeği geçen ekibine çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sivas gibi Anadolu'nun ortasında olan bir bölgede Atatürk burada milli mücadele ateşinin, ruhunun e, ateşlenebileceğini düşünerek Sivas'a gitmiş. Oradaki hemşerilerimiz halkın desteğiyle bu milli mücadeleyi Türkiye'nin dört bir yanından gelen vatandaşlarımız da örgütlemişlerdir. Onların sayesinde Türkiye'de rahat yaşıyoruz, huzurlu bir şekilde hayatımıza devam ediyoruz. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzerine tüm silah arkadaşlarını, şehitlerimizi buradan saygıyla, minnetle yad ediyorum. Bize e, üzerinde yaşanacak bir vatan bırakmışlardır. Biz Sivaslılar için de önemli olan yanı bu vatanın kurtuluşunda Sivas'ın bir durak olması, milli mücadele anlamında önem teşkil etmesidir.
Dünyada yaşanan pandemi sürecinde Sivaslı hemşerilerimizin o gün dört Eylül günü olduğu gibi bugün de hemşericilik duyguları ve memleket duyguları en üst safhada, yardımlaşma, birleşme, bir araya gelme, birbirlerine destek olma doruk noktasında. Sivas bu ülkenin temel taşıdır. Sivas Cumhuriyet'in temel taşıdır. Bu ülke ayakta kalacaksa Sivas bu ülkenin ayakta kalmasında ve gelecek yüzyıllara yaşamasında Sivas ve Sivaslılar çok önem arz etmektedir. Ben biliyorum ki Sivaslı hemşerilerimizin tamamı ülkemize, bağımsızlığımıza, gelecek nesillere aktarılmasında Cumhuriyet'in önemli rol oynayacaklardır diye düşünüyorum.
dört Eylül Sivas Kongresi'nin yüz birinci yılını kutluyoruz. Burada biz Beylikdüzü Sivaslılar Derneği olarak İstanbul'daki S T K'lar içerisinde, özellikle de Sivas S T K'lar içerisinde bunu gelenek haline getiren tek derneğiz. Sivas Kongresi deyince akla Sivas geliyor ama aslında tüm Türkiye'nin bunu kutlaması gerekiyor. Çünkü bu Sivas'a özel bir olay değil. Burada Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı, Kurulacak ülkenin sisteminin konuşulduğu ve ciddi kararların alındığı bir kongre aslında. Ki buradaki en büyük ana fikir şuydu bence: manda ve himayeler kabul edilemez. Buradan başlayan ateşle birlikte Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu, bugünlere ulaştı.
İç Anadolu'nun en önemli ve en değerli şehirlerinden bir tanesi. Ve İç Anadolu Bozkır'ın çocuklarının bulunduğu yer ve Yiğidoların bulunduğu, Yiğidolarla anılan bir şehir. dört Eylül Sivaslılar Günü'ne ve buradaki programa bir İç Anadolu ruhu olarak, Bozkır'ın çocuklarının dirilişi olarak bu olaya bakıyorum. Dolayısıyla bu yönden de çok mutluyum.
Lonca Medya'nın bu işteki hakkı ödenmez. Çünkü dokuz yıl önce yola çıkıldığında ilk görsellerimizi hazırlayan, bu konuda hazırlık yapan, emek çeken e, LONCA MEDYA grubuydu. Sağ olun, var olun diyorum. Emeklerinize sağlık.